Olumlu düşün, olumlu olsun. Düşündün mü? Ben düşündüm. Olumlu düşündüm. Banka mesaj attı, eksi bakiye ile. Dedim ki sorun yok. Evren test ediyor. Otobüs mü kaçtı? Demek ki yürümen lazımmış. Yağmur mu yağdı? Şemsiyen de yok. Doğa seni yıkıyor. Olumlu düşün, olumlu olsun. Düşündün mü? Düşün. Ama doğa sana hizmet etmedi. Sanki doğuştan cenabet gibisin. Evren seni görünce yön değiştiriyor. Olumlu düşündüm. Hayat dedi ki sen bir daha dene. Herkes anlatıyor. Enerjini yükselt. Yükselttim. Elektrik faturası da yükseldi. Olumlu düşün, olumlu olsun. Düşündüm, hiçbir şey olmadı. Sabah iyi niyetle uyan. Her şey iyi olacak. Her şey istediğin gibi olacak. Herkes anlatıyor çekim yasası. Bende çekim var. Ama hep sıkıntıyı çekiyor. Olumlu düşün, olumlu olsun. Güzel şeyler çağır derler. Çağırdım. Gelen yine dert, yine dert, yine. Bir noktada anlıyorsun. Bu olumlu düşün meselesi biraz da şansı olanların motivasyonu. Bazılarımız olumlu düşünür, bazılarımız gerçekçi kalır. Çünkü hayat bazen ne düşündüğünle ilgilenmez. Sadece gelir ve yapacağını yapar. Yine de olumlu düşünelim ama suçu kendimize atmayalım. Bazılarımız şanslı değil, bazılarımızın kaderi güncelleme almıyor. Ama yine de buradayız. Gülüyoruz. Çünkü başka çaremiz yok. Anladım ki mesele olumlu düşünmek değil. Mesele bazı günler hayatın senden hoşlanmaması. Her şey olumlu olmuyor. Bazılarımızda fabrika çıkışı sıkıntı var.